Bugün bültenimizin bu ilk dilimine terörle mücadele gündemiyle başlayacağız. Zira Türkiye dün geçtiğimiz saatlerde çok kritik bir operasyonun düğmesine bastı. Türk Silahlı Kuvvetleri Pençe Kilit Operasyonu'yla Kuzey Irak'taki teröristlere ağır darbe vuruyor. CNN Türk ekibi de sıcak bölgede Şırnak'ta sınırın sıfır noktasında Ahmet Türkeş bize harekata ilişkin son bilgileri aktaracak. Ahmet, günaydın, kolaylıklar. Nedir son durum, hareketlilik devam ediyor mu? Dün konuştuğumuz saatlerde sessizlik hakim, gece hareketli demiştin. Dünden bugüne nasıl geçti gece, bizlere aktarır mısın lütfen?
Evet, tıpkı dün söylediğim gibi bu sabahta Şırnak oldukça sessiz ve sakin, ancak birkaç saat öncesine kadar öyle değildi. Gece yarısı oldukça hareketliydi. Çok fazla helikopter sesi duyduk. Helikopterler vızır vızır sınırın öte yanına gidip gelirken biz görmek için, yukarı görüntü almak için bir çatıya, yüksek bir yere çıktığımızdaysa hiçbir şey göremedik. Büyük bir karartma hakim. Tüm zırhlı araçlar, askeri personel gece hareket ediyor ve ışıklarını söndürerek tamamen karanlık içerisinde hiçbir istihbarat vermeden, dışarıdan bakan bir gözün hiçbir şey öğrenmesini sağlamadan hareket ediyor. Gece yarısı da bu kapsamda oldukça hareketliydi. Çok sayıda helikopterin sınırın öte yakasına, yani hemen arkamdaki dağların ardına gidip geldiğini duyduk. Tabi acı haber de vardı. Bir şehit haberi geldi. Özel Kuvvetler Komutanlığı'nda görevli Üsteğmen Ömer Delibaş şehit oldu. Milli Savunma Bakanlığı yaptığı ilk açıklamada 19 teröristin etkisiz hale getirildiğini söyledikten sonra 4 de yaralımız var açıklaması yapmıştı. Ve bugün de bir şehit haberi geldi. Hakkari'de Dağ Komando Okulu'nda tören yapıldıktan sonra şehidin naaşı da memleketi Kayseri'ye uğurlandığını söyleyelim. Tabii şu anda biz Türkiye-Irak sınırındayız. Burada iki şehir var: Hakkari ve Şırnak. İşte biz şu anda Şırnak'ta, hemen bu dağların arkasındaki kısım operasyon bölgesi. Ancak Hakkari'de oldukça sıcak bir nokta ve bu kapsamda İçişleri Bakanlığı da sınırın öte yanında asker mücadele ederken yurt içinde de İçişleri Bakanlığı düğmeye bastı ve 654 personelin katılımıyla Eren Abluka 2 Şehit Uzman Jandarma Çavuş Mehmet Baydar operasyonu başlatıldı. 654 personel ve 42 operasyonel tim, Polis Özel Harekat Birlikleri, Jandarma Özel Harekat Birlikleri ve Jandarma Komando timleri şu anda Hakkari bölgesinde görevinin başında. Hem bölgedeki terör hareketliliği minimum düzeye indirilecek, teröristlerin etkisiz hale getirilmesi hedefleniyor. Hem de yurt dışında görev yapan Türk Silahlı Kuvvetleri personeline yurt içinde de destek verilecek. Yani hem sınırın bu yanında hem de öte yakasında askeri hareketlilik var. Büyük bir operasyon gerçekleştiriliyor. Önümüzdeki saatlerde bu operasyona ilişkin veriler de paylaşılacaktır. Biz de tüm detayları takip edip ayrıntıları sizlerle paylaşıyor olacağız.